Merhaba, ben Özel Konak Hastanesi Çocuk Cerrahı Uzmanı Yalım Benibol. İlk kakasını çocuğun doğduktan sonra geç yapmasıyla aslında anlamaya başlıyoruz. Ee, ilk yirmi dört saatte mekonyum dediğimiz o yeşil sümüksü kakayı yapmasını bekliyoruz çocukların. Bunu yapması gecikiyorsa ilk semptomu budur. Ee, ancak daha kısa segmentleri bu hastalıkta daha sonra da e, ortaya çıkabiliyor. Genel olarak bu çocuklarımız e, bebekliklerinden beri işte iki günde bir, üç günde bir, altı günde bir ya da daha uzun periyotlarda kakasını yaparlar. Daha karınları şiştir. E, bu bizi şüphelendirici durum. E, tabii ki sadece bununla değil, biz bu çocukların işte filmlerini çekiyoruz, bağırsak genişliklerine bakıyoruz. Şüphelendiğimiz noktalarda ise ilaçlı filmler çekerek bu hastalığın çok büyük oranda tanısını koyuyoruz. Ancak kesin tanı için bağırsaktan biyopsi alıp sinir hücresinin olmadığını görmek zorundayız. <laughs> Burada bir espri yapayım. İyi çocuk doktoru Hirschsprung hastalığının düşmanıdır. Neden? Çünkü iyi çocuk doktorları kısa segmentli olan Hirschsprung hastalığına çok iyi tedaviler veriyorlar. E, ve bu çocuklar bir şekilde hayat düzenlerini sağlıyorlar. Ancak ilaca tam bağımlılar. Yani normal e, kronik kabızlık ya da fonksiyonel kabızlıkta gibi ilacı kestiğinizde düzelme asla yaşamıyorlar. Her seferinde tekrar ediş, her seferinde kötüleşme oluyor. O nedenle e, aslında çocuk doktoru takibinizde kabızlığınız e, ilaç kesildiğinde geri geliyorsa ya da ilaç dozlarınız çok yüksekse bu hastalıktan hemen şüphelenmemiz lazım ve bir çocuk cerrah kontrolü şart durumda. Yani Hirschsprung hastalığının seviyeleri var. En çok rektosigmoid dediğimiz, yani bağırsağın son on beş santimlik kısmını ilgilendiren kısımda sinir hücresi olmuyor. Ancak bu bütün kalın bağırsağa yansıyacak şekilde bütün kalın bağırsağın sinir hücresinden yoksun olduğu durumlar da var. Tabii ki seviye ne kadar ileri ise şikayetler de o kadar erken başlıyor ve o kadar agresif olarak önümüze çıkıyor. Bir de bunun e, ince bağırsaklara kadar yansıyan çok nadir durumları da görülebiliyor. Yani Hirschsprung hastalığının varyant hastalıkları var. E, bunlardan en meşhuru I N D ya da N I D denilen neointestinal displazi hastalığıdır. Burada ise evet sinir hücresi var ama tam anlamıyla güzel e, aktivite gösteren sinir hücreleri değil bunlar. Bunun daha da nadir görülenleri e, işte hipoganglionozis dediğimiz sinir hücresi var ama sayısı az. İmmatür ganglia dediğimiz sinir hücreleri var ancak tam gelişmemiş, sayıları da yeterli olmasına rağmen. Anal bölge akalazyası dedikleri, artık onu kısa segment Hirschsprung'a sokuyoruz. Aslında farklı varyant hastalıklar var ama ne yazık ki bunların tedavilerinde cerrahinin hiçbir faydası yok. Bu çocuklar eğer teşhis konuldukları noktada ilaç bağımlı bir hayat sürmek zorunda kalıyorlar. Hirschsprung hastalığının iki artı iki dört tek tedavisi ameliyat. Ameliyattan sonra da farklı medikal tedaviler, ilaç tedavileriyle desteklemek gerekebiliyor. Ya da bir bağırsak rehabilitasyon programına almak gerekebiliyor. Ee, Hirschsprung'a benzeyen diğer hastalık sınıflarında ise tamamen medikal tedavi, ilaç tedavilerine bağımlıyız ve ömür boyu sürdürmek zorundayız. Şimdi Hirschsprung hastalığı ise şöyle bir hastalık. Genellikle çocuk cerrahisi tarafından, yani çocukken teşhis konulup yapılıyor. Çok nadir erişkine yansıyan, tanısı çok geç olan hastalar var. Ama son yaptığımız bir çalışma oldu bizim e, genel cerrah arkadaşlarla birlikte. Çocukken ameliyat olan hastalar çok uzun süre takipsiz kalıyorlar ve erişkin yaşlarında da ciddi problemlerle karşılaşabiliyorlar. Türkiye'de ilk defa o nedenle benim öncülüğümde erişkin dönem e, Hirschsprung hastalarının bir takip algoritmasını oluşturduk. Onların sosyal adaptasyonlarını sağlama ve genel cerrahi e, meslektaşlarımıza da bu hastalığın erişkinlikte nasıl takip edilmesi gerektiğini anlatan bir program oluşturuyoruz şu an. Hirschsprung hastalığında e, karından yapılan ameliyatlar da eskiden popülerdi. E, ancak son zamanlarda en sık yaptığımız ameliyat ve aslında sonuçların da en iyi olduğu ameliyat, hiç karnına müdahale etmeden tamamen poposundan yapılan ameliyat. Bazı Hirschsprung hastalarında segment çok uzun. otuz santim, kırk santim, elli santim civarında bağırsak çıkartmanız gerekebiliyor. O zaman ise kapalı yöntemle karnından bağırsağını serbestleyip sonra tekrardan popo tarafından bu bağırsağı çıkartıp dikişi de iç taraftan atabiliyoruz. En son önerdiğimiz yöntemler e, bu iki yöntemdir. Ne yazık ki Hirschsprung hastalığında ameliyatsız herhangi bir çözüm sağlamak mümkün değil.